Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Öğretmenlik Kariyer Basamakları Yazılı Sınavı. Uzman Öğretmenlik Örnek Kitapçığı. Birinci yapılan bilimsel araştırmalara göre öğretmenlerin derslere zamanında girmesinin, dış görünüşlerine özen göstermesinin ve birbiriyle olumlu ilişkiler geliştirmesinin öğrencilerin okul kurallarına uymasına, okula karşı olumlu tutum geliştirmesine katkıda bulunduğu sonucuna ulaşılmıştır. Bu parçada sözü edilen durum aşağıdaki program türlerinden hangisinin kapsamındadır? A. Resmi, B. Ekstra, C. Örtük, D. İhmal edilen, E. Desteklenen. İkinci insan davranışlarını genel olarak üç gruba ayırmak mümkündür. Doğuştan gelen davranışlar, geçici davranışlar ve öğrenme ürünü olan davranışlar. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme ürünü olan bir davranıştır? A. Rüzgarlı havada bir çocuğun gözlerinin yaşarması, B. Ayağına diken batan birinin irkilmesi, C. Sıcak tencereye dokunan çocuğun elini hemen çekmesi, D. Koşu yapan sporcunun terlemesi, E. Ders zili çaldığında öğrencilerin sınıfa yönelmesi. Üçüncü Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlattığı projeyle köy okulları, köy yaşam merkezlerine dönüştürülüyor. Bu sayede sadece okul binası olarak kullanılan köy okulları, hem öğrencilerin hem yetişkinlerin yıl boyunca faydalanabilecekleri, çeşitli kurslara katılabilecekleri, atölyelerden ve kütüphanelerden yararlanabilecekleri merkezler haline getiriliyor. Öğrenciler derslerde öğrendiklerini bu yaşam merkezlerindeki ortamlarda uygulama fırsatı bulabilecek, yaşam merkezinden faydalanan yetişkinlerle deneyimlerini paylaşabilecekler. Böylece daha kalıcı ve etkili öğrenmeler sağlanmış olacak. Bu parçada aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisine yönelik özellikler vurgulanmaktadır? A. Bilinenden bilinmeyene, B. Somuttan soyuta, C. Ekonomiklik, D. Yaparak yaşayarak öğrenme, E. Güncellik. Dördüncü öğrencilerin bir konudaki başarı düzeyini belirlemek isteyen bir öğretmen, aşağıdaki testlerden hangisini kullanırsa öznel bir puanlama yapma olasılığı daha yüksektir? A. Uzun yanıtlı, B. Çoktan seçmeli, C. Doğru yanlış, D. Eşleştirme, E. Kısa yanıtlı. Beşinci bazı özellikler doğrudan gözlenemez ve bu sebeple göstergesi olduğu kabul edilen davranışlar aracılığıyla dolaylı olarak ölçülebilir. Bazı özellikler ise herhangi bir göstergeye gerek kalmadan doğrudan ölçülebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudan ölçülebilen bir özelliktir? A. Bilimsel araştırmaya karşı tutum, B. Yazılı sınavlara yönelik kaygı, C. Matematiksel akıl yürütme becerisi, D. Lise öğrencilerinin öz yeterlik algıları, E. Bir okuldaki öğretmen sayısı. Altıncı aşağıdakilerden hangisi rehberliğin ilkelerine uygun değildir? A. Öğrenci ile yakından ilgili olan herkesin işbirliği içinde çalışması gerekir. B. Her okul için tek tip, değişmeyen rehberlik uygulamaları benimsenmelidir. C. Öğrencilerin kendi kişiliklerini daha iyi anlamaları ve kendi kendilerine yeter bir duruma gelmelerini sağlamak esastır. D. Rehberlik hizmetlerinde gizlilik esastır. E. İnsan hak ve sorumlulukları ile ilgili demokratik ve insancıl bir anlayış temele alınmalıdır. yedinci Milli Eğitim Bakanlığı, ihtiyaç duyulan bölgelerde öğrencilere taşımalı eğitim imkanı sunmakta ve öğrencilerin yurt, pansiyon, yiyecek, giyecek gibi ihtiyaçlarını temin etmektedir.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrencilere sağladığı bu imkanlar, hizmetler öğrenci kişilik hizmetlerinden hangisinin kapsamında yer alır? A. Özel eğitim ve özel yetiştirme hizmetleri. B. Sosyal, kültürel hizmetler. C. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri. D. Sağlık hizmetleri. E. Sosyal yardım hizmetleri. sekizinci Bir rehber öğretmen, rehberlik hizmetlerini verdiği odasındaki duvar panosuna okuldaki özel gereksinimli öğrencilerin bilgilerinin olduğu listeyi asmıştır. Buna göre rehber öğretmen hangi etik kuralı ihlal etmiştir? A. Dürüstlük. B. Toplumsal sorumluluk. C. Gizli bilgilerin muhafaza edilmesi. D. Profesyonel kimlik. E. Yetkinlik sınırları. dokuzuncu Aşağıdakilerden hangisi yayın etiği açısından kabul edilebilir bir durumu ifade etmektedir? A. Araştırma raporunda destek alınan kurumun adının belirtilmesi. B. Yayımlanmamış, başka birine ait araştırmanın kendine mal edilmesi. C. Başkasına ait eserlerin atıf yapılmadan kullanılması. D. Aynı makalenin farklı yerlerde yayımlanması. E. Araştırmanın sonuçlarına, yapılan araştırmadan elde edilmeyen verilerin eklenmesi. onuncu Bağımsız değişken, araştırmada etkisinin olup olmadığı araştırılan değişkendir. Bağımlı değişken ise üzerinde bağımsız değişkenin etkisinin incelendiği değişkendir. Bir araştırmacı, öğretmenlerin haftalık ders saatlerinin, çalışma motivasyonları üzerindeki etkisini incelemiştir. Bunun için farklı okullardaki çeşitli branşlardan öğretmenlere ulaşmıştır. Bu açıklamaya göre, sözü edilen araştırmanın bağımlı değişkeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğretmenlerin haftalık ders saatleri. B. Öğretmenlerin çalışma motivasyonları. C. Öğretmenlerin branşları. D. Öğretmenlerin kıdemi. E. Öğretmenlerin görev yaptığı okul türü. on birinci Eğitim uygulamalarında kapsayıcı olmayı hedefleyen bir öğretmen, sözel iletişiminde aşağıdaki davranışlarından hangisini sergiler? A. Akranlarından herhangi bir bakımdan farklılaşan öğrencisine yaramaz, problemli gibi etiketlerle hitap eder. B. Sınıfındaki öğrencileri normal gelişim gösteren ve diğerleri şeklinde ayırarak yönergelerini verir. C. Öğrenme güçlüğü olan bir öğrenciden bahsederken, şu tembel çocuk var ya hani, diye anlatır. D. Tüm öğrencilerin öğretmeni olduğunu düşünerek her bir öğrencisine onların isimleriyle hitap eder. E. Öğrencilerini anne babalarının mesleklerine göre kategorize eder ve bir öğrencisinden bahsederken, babası mühendis olan, der. İkinci Okullardaki etkileşimi artırmak için okul yönetimlerince gerçekleştirilen birçok etkinlik vardır. Bu etkinlikler genellikle yapıldıkları dönem esas alınarak sınıflandırılmaktadır. Örneğin karşılama, geçiş ve kapanış veya sonlandırma etkinlikleri gibi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kapanış ve sonlandırma etkinliği olarak sınıflandırılamaz? A. Okuma bayramı. B. Sene sonu pikniği. C. Tanışma yemeği. D. Mezuniyet töreni. E. Yıl sonu kermesi. on üçüncü Aşağıdakilerden hangisi sıfır atık projesinin amaçlarından biri değildir? A. İsrafın önlenmesi. B. Atık miktarının azaltılması. C. Kaynakların verimli kullanılması. D. Atıkların geri dönüşüme kazandırılması. E. Plastik kullanımının teşvik edilmesi. on dördüncü Aşağıdakilerden hangisi konutlarda enerji verimliliğini arttırmak için alınması gereken tedbirlerden biri değildir?
A. Binalarda yalıtım yapılması. B. Enerji verimliliği yüksek elektrikli ev aletlerinin kullanılması. C. Enerjinin yenilenebilir kaynaklardan üretilmesi. D. Aydınlatmada enerji tasarruflu ampullerin tercih edilmesi. E. Farklı coğrafi bölgelerde aynı tip konutların inşa edilmesi. on beşinci Sürdürülebilir kalkınma, insan ile doğa arasında denge kurarak, doğal kaynakları tüketmeden, gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına imkan verecek şekilde, bugünün ve yarının yaşamını ve kalkınmasını güvence altına almak anlamına gelir. Buna göre, aşağıdakilerden hangisi sürdürülebilir kalkınmanın amaçlarından biri olamaz? A. Sağlıklı ve kaliteli yaşamı her yaşta güvence altına almak. B. İstikrarlı ve kapsayıcı ekonomik büyümeyi desteklemek. C. Endüstriyel üretimde fosil yakıtların kullanımına öncelik vermek. D. Çölleşmeyle mücadele ederek arazi bozulmasını önlemek. E. Kapsayıcı ve hakkaniyete dayanan nitelikli eğitimi sağlamak. on altıncı Aşağıdakilerden hangisi iletişim sürecinde ben dili ne uygun bir örnektir? A. Saat on iki sıfır sıfırdaki toplantıya bile geç kalmayı nasıl başarabildin? B. Tebrikler, çalıştın ve emeklerinin karşılığını aldın. C. Arka tarafta konuşarak tüm sınıfın vaktini çalmaktan rahatsız olmuyor musunuz? D. İzin almadan okul dışına çıkman, başına bir şey gelebileceğini düşündürüyor, bu yüzden endişeleniyorum. E. Seçimlerini kendin yapabilecek kadar büyüdüysen sonuçlarına da katlanmalısın. on yedinci Ayşe öğretmen, çalıştığı okulu şu sözlerle anlatmaktadır. yedi yıldır bu okulda çalışmaktan dolayı mutluyum. Meslektaşlarımla aramda işbirliği ve güvene dayalı bir anlayış olduğunu düşünüyorum. Yöneticilerimiz bizden ne beklediğini her zaman açıkça ifade ederler ve önemli kararlar alınırken bize danışırlar. Çocuklar okul eşyalarına zarar vermemeye özen gösterirler. Okulda mutludurlar, kendilerini ilgilendiren konularda rahatlıkla bizlere başvururlar. Buna göre, Ayşe öğretmenin çalıştığı okul iklimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Otonom. B. Açık. C. İdareci. D. Kapalı. E. Babacan. on sekizinci Bir okul müdürü okuldaki öğretmenlerin ve öğrencilerin yaptığı projeler ve eserlerin toplumda görünürlüğünü arttırmak ve geniş bir hedef kitleye ulaşmasını sağlamak istemektedir. Bu okul müdürünün amacını gerçekleştirmesi için aşağıdaki teknolojilerden hangisini kullanması daha uygundur? A. Yapay zeka. B. Sosyal ağlar. C. Nesnelerin interneti. D. İleri imalat teknolojileri. E. Veri bilimi. on dokuzuncu Dijital vatandaşlık, teknoloji erişimi ve becerilerinin yanı sıra eğitim yetkinlikleri gerektiren teknoloji kullanımına ilişkin davranış normları olarak tanımlanabilir. Buna göre aşağıdaki bilgi ve becerilerden hangisi öğretmenlerin dijital vatandaşlık yeterlikleri için öncelikli değildir? A. Kodlama ve programlama yapabilecek yazılımları hazırlamak, geliştirmek. B. Teknolojinin öğrenciler üzerindeki etkisini anlayabilmek. C. Teknolojinin etik kullanımına özen göstermek. D. Öğrenmeyi destekleyen teknolojileri kullanabilmek. E. Dijital dünyaya katılım için gerekli uygulamaları kullanabilmek. yirminci Siber zorbalık, günümüzde özellikle çocuklar ve gençler arasında sıkça görülen ve bireylerin akıllı telefonlar ve internet aracılığıyla bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak diğer bireylere rahatsızlık vermesi olarak tanımlanır.
Buna göre siber zorbalığın önlenmesi için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygun değildir? A. Çocuklara şifre kullanmaları ve şifrelerini kimseyle paylaşmamaları söylenmelidir. B. Çocuklara, ailelerine ve öğretmenlerine bilgilendirici seminerler düzenlenmelidir. C. Çocukların sosyal medyayı ve çevrim içi uygulamaları kullanmaları tamamen yasaklanmalıdır. D. Tespit edilen siber zorbalar ilgili makamlara bildirilmelidir. E. Çocukların kendini rahat hissedebilecekleri bir iletişim iklimi oluşturulmalıdır. Cevap anahtarı. birinci C, ikinci E, üçüncü D, dördüncü A, beşinci E, altıncı B, yedinci E, sekizinci C, dokuzuncu A, onuncu B, on birinci D, on ikinci C, on üçüncü E, on dördüncü E, on beşinci C, on altıncı D, on yedinci B, on sekizinci B, on dokuzuncu A, yirminci C.